Evet, Başakşehir Belediyesi Yeni Medya Akademi adına basın danışmanı Necip Fazıl Ergül'ü alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Yasin Kartoğlu'nun himayelerinde gerçekleştirdiğimiz Yeni Medya Akademi, Türkiye'nin ilk YouTube merkeziyle hayata geçti. Akabinde Radyo Akademi, Dublaj Okulu, Gazetecilik Yeni Medya Okulu, Sinema Okulu, Animasyon Okulu gibi birbirinden farklı 13 branşta eğitimler veriyor. Bu akademilerde sektörün içerisinde birbirinden kıymetli meslektaşlarımla birlikte faaliyet gösteriyoruz. Binlerce gencimizin hayallerine dokunduk. Şu an medyanın birçok alanında birbirinden farklı medya merkezlerinde bu akademi ve okullarımızdan mezun olan kardeşlerimiz görevlerinin başına geçtiler. Bu ödülü de Sayın Başkanımız ve akademimize gönül veren bütün öğrencilerimiz adına alıyorum. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.